Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Korku Beach'inde Tina ile, yani benim en yakın arkadaşım, merhaba arkadaşlar, kamp yapmaya geldik. Ve o kadar ıssız bir yer ki bakar mısınız yani. Hiç kimse yok, ormanlık bir yerdeyiz. Gerçekten birazdan hava kararacak, hemen kuralım bence eşyalarımızı. Okey. Arkadaşlar şimdi bak, biz böyle yedek üstler falan getirdik. Oyuncak getirdik yani, böyle içecek getirdik, böyle üstler bayağı getirdik. Tina sen bunları tut. Ben çadırları kuruyorum arkadaşlar yavaştan. Bu arada yedek bir tane daha getirdik. Böyle çatallar var. Maske yaparız gece diye maske getirdik. Yemeklerimizi buraya koyalım. Ay. Arkadaşlar bakın gelin. İlk önce şu üçünü alalım. Şöyle. Okey. Evet Tina. Bu sandalyeyi bence buraya koyalım. Oh, mis gibi yer oldu. Dolabımız burası. Oh, çok iyi. Tamam arkadaşlar. Yani artık bence yani ne yapabiliriz bilmiyorum ama hava, oh my god. Hava karardı. Biz burada ne yapacağız acaba? Canavar falan gelmez değil mi? Ay yok kanka ya. Kanka inşallah. Ah keşke. Niye ben videoyu kabul ettim? Ya kanka sus, takipçilerimiz için yap. Tamam ya. Of. Ama bak sırf takipçilerimiz için. Of, takipçilerin için tamam. Ama sen daha 20 abonedesin. Daha senin daha 300 bin abonen olması lazım. Daha canlı yayın açamıyorum. 1000 abonem yok. İşte kanka hiç kimse seni takip etmiyor. Ama benim takipçilerim güzel ya. Kanka ya of neyse. Heh. Hadi artık üstlerimizi değiştirelim. Okey. Rahat bir şeyler giyinelim ya. Ay. Bence şu ikisini giyebiliriz. Şunlar rahat gözüküyor. İlk ben giyineyim. Okey. Şöyle ben de şurada oturayım.
Giyindim. Ay çok rahat gözüküyordu. Ben de giyineyim hemen. Ben de giyindim. Çok güzel olmuşsun. Sen de kanka. Bence bu arada ben burada uyuyamam. Ayı falan gider. Ay eyvah korusun. Kanka ya. Ben çok acıktım. Ay ben de gel şurada yemek yerimiz vardı. Gel şöyle. Şunu şuraya çekelim. Şöyle ben oturayım şurada. Kanka ya. Okey. Bak şunları şuraya koyalım. Hadi kanka şuradan şöyle yemekleri alalım. Ben şey alacağım. Sen bunu al. Tamam. Al suflem de var. Kanka çok güzel doyurdum ben de ya. Kanka azıcık içebilir miyim? Ben de çok aç, susadım. Tabii kanka al. Oh vallahi iyi geldi ha. Şöyle ben elma yiyeceğim ya. Ben de armut yiyeyim bari biraz. Hı. Şunu çöpe atsam. Kanka ben çöpün yanında bir şey gördüm. Bir dakika ona bakacağım. Kanka gel şuna bakalım. Tamam kanka. Kanka. Ne oldu? Kanka şuna bak. Ne? Kanka bu yalan olmalı. Kanka bence hiç yalan değil, gidelim mi? Kanka hani takipçilerin için yapmamız gerekiyordu. Tabii ki de kalacağız. Benim aklımdan geçeni kafa kulağım duymuyor galiba. Kalacağız takipçilerim için. Kanka burada ne yazıyor? Okumadım. Sen oku bana. Kanka yazıyor ki. Eğer burada bir saat daha durursanız başınıza güzel şeyler gelmeyecek. Aa, kanka. Kanka ben herhalde bayılacağım kız. Yalandır bu, yalan. Yalan yalan. Kanka hadi gel uyuyalım ya. İyi kanka.
Ha ha ha. O kağıttakini duymadınız mı yoksa? Görünmez olacağım. Puf. Okey. Güzel karışımından gelsin bu. Bunu da yiyeyim bari. İyi, ben artık gideyim. Puf. Kanka, kanka. Kanka neredesin? Hiçbir şey göremiyorum. Ben de onu diyecektim. Hiçbir şey göremiyorum. Aa. Aa. Peki şimdi bayılma zamanı. Bence artık günlerini görmüştüler. Puf. Oh be, görüyorum. Kanka ben de görüyorum. Kanka. Oh, sabah oldu. Kanka hadi üstlerimizi giyinelim artık. Tamam kanka. Şöyle hemen giyinelim. Her şeyimizi koyalım. Kanka hadi artık gidelim ya. Ha ha ha. Kanka bu adam kim bilmiyorum. Otobüse binelim artık. Uf, binemeyiz. Bu saatte de kapalı olur. Artık eve gidelim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Biz bu ıssız adadan gidiyoruz. O adamın da kim olduğunu bilmiyoruz ama şüpheleniyoruz. Bay bay.